İngiltere'ye çocuklarımızı ziyaret etmek için gidiyoruz. Onlar orada yaşıyorlar. Torunumuz var. Onun pasaport işleri için CSS şirketine müracaat ettik. Bizim bütün evraklarımızı aldılar. Gereken her şey yapıldı. Pasaportumuzu bugün almak için geldik. Pasaportumuz aslında 3 hafta süreyle gelebilir dediler ama 10 gün olmadan çok çabuk geldi. Herhalde evraklarımız filan çok düzgün. Her şey yolundaydı tabii. Ofisten çok memnun kaldık. Çok tatlı arkadaşlar. Hepsiyle bize çok güzel davrandılar. Çok çabuk işlerimizi hallettik. Çok memnun kaldık. Zaten geçen dönemde, bundan 4-5 sene önce de gittiğimizde yine aynı ofisten işlerimizi gördürmüştük. Çok memnun kaldık. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar gidişimizde yine onlarla birlikte olmak istiyorum.
Ben de onlara eşimin söylediğini tasdik ediyorum. CSS'ye çok çok teşekkürler. Bizi üzmedi, yormadı. Çok güzel bizi yönlendirdi. Teşekkürler. CSS'ye de çok çok teşekkür ederiz. Bu bizim için güzel bir hem anı hem de aynı zamanda işimizi gördü.